Bütçenizi sarsmadan zengin gibi görünmek mi istiyorsunuz? İşte yollarda görenleri düşündüren 5 araba. Bir Peugeot RCZ, kupe tasarımı, bombeli tavanı ve sportif çizgileriyle tam bir Ferrari sandım etkisi yaratıyor. Fiyatı mı? 500 ile 650 bin Türk lirası arası. 2. Range Rover Sport. Adı zaten lüks. Bu araçta duruş var, güç var. Temiz bir tane bulursanız yaklaşık 800 bin Türk lirasına prestiji satın alıyorsunuz. 3 Jaguar XF, bu otomobilin adı bile yeter. Şıklığı, sofistike duruşu ve Jaguar logosuyla sizi CEO gibi gösteriyor. Fiyatlar 750 bin, 950 bin Türk lirası arasında. 4 Chrysler 300G, Amerikan Rüzgarı. O klasik hatları, geniş yapısı ve Karamamba havası. Üstelik fiyatı 700 bin 850 bin Türk lirası arası. 5 Mazda RX-8, sportiflikte iddialı. Kupe yapısı, efsane motor sesiyle ucuz spor araba kategorisinin kralı. 650 ile 750 bin Türk lirasına bulunabiliyor. Sizce bu arabaların en havalısı hangisi? Yorumlarda konuşalım. Günlük Araba Derginiz Araba Fabrik imzasıyla.